Merak ettiğim bir diğer konu da şu. Bütün videolarımızda olduğu gibi bütün rahatsızlıklarla ilgili tedavi yöntemlerinin nasıl işlediğine dair ince bir dokunuyoruz.
Evet.
Burada da merak ettiğim şeylerden biri de şu. Vajinismus problemi yaşayan bir danışana nasıl bir tedavi yöntemiyle rehberlik ediyorsunuz?
Evet, burada tüm cinsel bozukluklarda, rahatsızlıklarda olduğu gibi sistematik duyarsızlaştırma yöntemini kullanıyoruz. Yöntemin amacı şu: kişinin kaygı durumuna bakılarak nerede sorun yaşadığını gözlemleyerek ve keşfederek başladığımız yer kişinin kaygısını arttırmadan başladığımız yer olması lazım. Biz kişi eğer tam anlamıyla ciddi anlamda vücuduna karşı bir önyargısı varsa ya da vajinasına karşı bir önyargısı varsa öncelikle ne yapıyoruz? Onunla barıştırıyoruz. Bu en temel aldığımız yer. Fakat burada sorun yok. Daha ilerleyen yerlerde bir sorun varsa yine kaygı seviyesini yükseltmeden kendi isteğiyle, kendi hazzına ve duyumlarına odaklanarak kişinin bu durumu çözmesi için yardımcı oluyoruz. Fakat bunu yaparken partnerlerin ikisine de bilgi veriyoruz. Zaten cinsel birleşme yasağı o süreçte, yani yanlış cinsel birleşmeler daha fazla bu durumu tetikleyeceği için partnerlere cinsel birleşme yasağı veriyorsun. Sonrasında belli yöntem ve tekniklerle doğru yönergeler ve direktifler vererek kişiye durumun takibini yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi verdiğimiz ödevlerden bir tanesi parmak egzersizleridir. Bunu ilk yaptıktan sonra kişinin bir haftada bir seansa alıyoruz. Seansta almış olduğu deneyimler, hissiyatlar, almış olduğu haz duygusu var mı? Aslında amacımız bu. Kişinin haz almasını sağlamak. Doğru bir şekilde canı yanmadan ya da ön yargılarından kurtulup, hani dedik ya cinsel mitler, cinsel mitlerinden kurtulup bu durumdan haz almayı başladığı andan itibaren aslında yapmış olduğumuz tedavi sonuç veriyor diyebiliriz. Sonrasında kişileri cinsel birleşme yasağı zaten en baştan beri var. Sonrasında durumu takip ederek tamamıyla cinsel birleşmenin olduğunu gözlemliyoruz.
Ya bir de şimdi konudan bağımsız ben bir şey soracağım. Haberlerde de görüyoruz. Cinsel birleşme esnasında kişiler kitleniyor.
Evet.
Genelde sokak köpeklerinde de bunu görürüz ve <laughs> şahit oluruz.
Kaynar su dökmeler falan diyorsun.
Tabii kemik atma diyorlar galiba da <laughs> toplum jargonunda.
Ha, aynen, kemik atma diyor toplum dilinde, evet. Aynen.
Ya şimdi vajinismusta da bu durum söz konusu olabilir mi? Çiftler cinsel <laughs> birleşme esnasında.
Vajinismusla alakalı olduğunu düşünmüyorum ama bunu yaşayan, gözlemleyen yani birkaç doktor arkadaşımın <laughs> olduğunu biliyorum. Onlar da çok <laughs> can yakıcı bir durum olduğunun farkındayım. Olayın şey durumu kötü Atakan. Hani insanlara özel hayatını açıyorsun ya tamamen. Hani olduğun pozisyondan tut da
Evet.
Üstünde hiçbir şey olmamasına kadar ambulansa binip hastaneye gittiğine ve sonrasında bir ılık su döktünüz mü falan diye sorduktan sonra kas gevşetici bir iğneyle bu durumdan kurtulma gibi durumlar söz konusu. Ya bundan sonraki süreçte benim aklıma şu gelmişti ve bunu tüm evli çiftlere tavsiye ediyorum. Evinizde ne olur ne olmaz, olmaz yani. Olur yani. Bir kas gevşetici olsun. <laughs> Böyle bir durumla karşılaşırsanız hastaneye gitmek zorunda kalmayın.
Ya peki bu neden kaynaklı oluyor? Yani çok sağlıklı bir cinsel hayat var ortada. Ama birden bir şeyler oluyor. Sistemde bir karışıklık oluyor.
Ya ben onun tıbbi bir boyutu olduğunu düşünüyorum. Hani benim alanımla ilgili değil, psikolojik olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Çünkü ya vajinadaki kaslar çok güçlü ve çok fazla, yani binlerce kas olduğunu düşün. Onun bir anda kasıldığını ve küçücük bir yer haline geldiğini düşün.
Koparıp almasın hocam.
Yok, koparıp almaz ama kangren <laughs> belki yapar, o kadarını bilemem. Ondan dolayı dikkat edilmesi gereken mevzulardan bir tanesi. Yani önlemini almak şart bence.
Kesinlikle katılıyorum. Değerli Merkür Psikoloji izleyicisi. <laughs> Bugün vajinismusu konuştuk.
Aynen öyle.
<laughs> Vajinismusu anlatmaya çalıştık dilimizin döndüğü kadarıyla. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.
Sağlıkla kalın.